Merhaba arkadaşlar, bölme bölünebilmenin birinci testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuzda bölme işleminde x en az kaç olabilir demiş. Şimdi öncelikle ilk kuralımızı yazalım. Kalan ifadesi yani 11 mutlaka bölenden bir kere küçük olması lazım. Bunu bir kenarda dursun. Bunun dışında 119'u x'e böldüğü zaman kalan 11 ise buradaki biz 11'i 119'dan çıkarttığımız zaman 108 ifadesi o zaman x'e tam olarak bölünecektir. Buna göre 108'i çarpanlarına ayırsak 36 çarpı 3. Bölme işlemine göre x en az bunlardan hangisi olabilir? Bir kere 10 sayısı bunların içerisinde yok. 12 olabilir, 9 olabilir, 8 olmaz, 13 olmaz. Şimdi bunların arasında da x'in de 11'den büyük olması gerektiği için cevabımız 12 olarak geldi. İkinci sorumuzda bölme işlemine göre iki basamaklı AB sayısı en çok kaç olabilir demiş. Şimdi yine aynı şekilde şunu yazalım öncelikle. Kalan ifadesi yani a kare ifadesi mutlaka 15'ten küçük olmalı. Bunun dışında AB dediğimiz ifadeyi şöyle yazalım. 15A artı A kare olarak geldi. Bu AB sayısının en çok olmasını istiyorsak o zaman burada da bu şarta göre A'nın alabileceği en büyük değeri bulalım. A yerine 4 desek 16 olur, olmaz. O zaman A yerine yazabileceğim en büyük sayı 3 olacaktır. Dolayısıyla 3'ü burada uyguluyorum. 15 çarpı 3'ten 45, 3 çarpı 3'ten 3'ün karesinden 9. Dolayısıyla cevabımız 54 geldi. Üçüncü sorumuzda x ve m pozitif tam sayılardır demiş. Bölme işlemine göre x'in en küçük değeri. Öncelikle 111 m küpten mutlaka küçüktür dedik. Buna göre x ifadesi bölenle böleni çarpıyorum. M küp çarpı m eksi 1 artı 111. Bölme işleminin kuralı zaten. Şimdi buradaki m küp ifadesini öncelikle 111'den büyük m sayısını ne yazabiliriz ona bakalım. Pozitif sayılar demiş çünkü. M'ye mesela küpü olduğu için 4 demiş olsak 4'ün küpü 64 gelecek, olmaz. M'ye 5 dersek 125 gelecek ve 111'den büyük en küçük sayı gelecektir. Dolayısıyla m yerine yazabileceğim en küçük pozitif tam sayı 5 olacak. Burası 125 çarpı m eksi 1 dediğimiz 4 oldu. Artı 111. Buradan 500 artı 111'den de cevabımız 611 geldi. Dördüncü sorumuzda x, y, z pozitif tam sayılar. X'in en küçük değeri hangisi olabilir? Şimdi x için öncelikle buradan y, y'yi de buradan bilgi alacağız. Dolayısıyla öncelikle buradaki ifadeyle başlıyorum. Y eşittir 4 çarpı z artı 3. Burada x'in en küçük olmasını istemiştik. Buna göre burada da şöyle bir ifademiz var. Buradaki kalan ifadesi 11'den de mutlaka küçük olmalı. Dolayısıyla z yerine yazabileceğim en küçük pozitif tam sayı 12 olacaktır. 12'yi burada yazdığım zaman 48 artı 3'ten 51 geldi. Buradaki denklemde şimdi x'i uygulayalım. X eşittir z çarpı y artı 11. Z'nin 12 olduğunu bulmuştuk.
Y'nin de 51 olduğunu bulduk. Artı 11 geldi x değerimiz. Buradan da x 12 çarpı 51'den 612 geliyor. Artı 11. Cevabımız da buradan 623 geldi. Beşinci sorumuzda 4 basamaklı sayısının 3 ile tam bölünebilmesi için x yerine yazılabilecek değerler toplamı. Şimdi bu ifade 3 ile bölünebiliyorsa 3 ile bölünebilme kuralımız nedir? Rakamlar toplamı. Ve içerisinde buradaki sayıların arasında 3'e bölünenler varsa direkt atıyorduk. Mesela 3, 3'ün bir katı olduğu için bunu hiç toplama işlemini almaya gerek yok. 5'i 3'e böldüm, buradan kalan 2 geldi. 2 ile 2'yi topladım 4. 4'ü de 3'e böldüm, kalan 1 oldu. Artı x eşittir 3'ün tam katı. Şimdi böyle yapmak yerine bunu tam anlamadıysak şöyle de yapabilirsiniz. Buradaki rakamları topluyorum. 5, 3 daha 8, 10 geldi. 10 artı x yine aynı şekilde 3'ün tam katı. 10 sayısına direkt toplamı da 3'ün katlarını çıkartabiliriz. 10 sayısını 3'e böldük, kalan 1. Dolayısıyla yine aynı şekilde 1 artı x 3'ün katı oldu. Ya da pratik olarak bu şekilde yapabilirsiniz. Buna göre x'in yerine yazabilecek sayılara bakalım. Rakamlar farklı da dememiş. X yerine 2 yazabilirim. 3 oldu, 3'ün tam katı. Bunun yerine 5 yazabilirim. 5 artı 1'den 6, 3'ün tam katı. Ve şuna dikkat edin. Bu ikisinin arasındaki fark 3. O zaman bir sonrakinde de arasındaki fark 3 olacak. 5 ise bir sonraki 8. Denediğimiz zaman 8 artı 1 9. 3'ün tam katı. Dolayısıyla bu sonuçta rakam olduklarına göre daha fazla ilerletemem. Alabilecek değerler bunlardır. Toplamından da cevabımız 15 geldi. Altıncı sorumuzda 5 basamaklı sayının 3 ile bölümünden kalan 1. Şimdi yine aynı şekilde bu rakamlar toplamını alacağım. Katları olanları atalım. Mesela 4 ile 2'yi topladık 6, 3'ün tam katı. 4 ile 1'i topladık 5. 3'e böldük kalan 2. Buradan direkt 2 yazıyorum o zaman. 2 artı m 3'ün katından 1 fazla olacakmış. Buradaki 1'i de karşı tarafa gönderdim. 1 artı m 3'ün katı. Buna göre x, m yerine yazabilecek sayılar yine biraz öncekindeki gibi 2, 5 ve 8 gelecektir ki 3'ü tam katı yapsın. Bu değerlerin toplamı yine 15 geldi. 7. sorumuzda 5 basamaklı sayısı 2 ile bölümünden kalan 1 olan rakamları farklı bir sayıdır demiş. Şimdi sayı yazalım. Y sayısı 2 ile bölünebildiğine göre o zaman birler basamağının çift olması lazım ama kalan 1 ise o zaman kalanlar neler olabilir? Y sayısının yerine 1 yazabilirim. 3 yazabilirim. 3'ü 2'ye böldüm yine kalan 1. Tekleri yazıyorum. 5 yazabilirim, 7 yazabilirim ve 9 yazabilirim. Rakamları farklı dediği için burada 1 vardı. 1'i almadım. 3 var. 3'ü de almadık. Bunun dışında 5, 7 ve 9'u yazabiliriz. Dolayısıyla y değerlerinin toplamı dediği için değerler bunlardır. Toplamından da 16, 21 toplam geldi. 8. sorumuzda 5 basamaklı sayının 4 ile tam bölünebilmesi için x yerine gelebilecek değerler toplamı demiş. 4 ile bölünebilme son iki rakam bizi ilgilendiriyor. Dolayısıyla 4'ü yazdım. Şimdi x yerine yazabileceğim sayılar. Mesela 0 yazarsam 40 4'e tam bölünür. 40, bunun arasında 41, 42, 43 hiçbiri bölünmez. 44 tam bölünür, 48 tam bölünür. O halde nedir? X yerine gelebilecek sayılar bunlardır. Değerler toplamları da 12'dir.
9. sorumuzda 4 basamaklı sayının 4 ile bölünebilmesi için m'nin alabileceği değerler. Yine aynı şekilde bizi sonu x'i ilgilendiriyor. Son iki basamak ilgilendiriyor. M yerine neler yazabiliriz? Mesela 1 ile başlayalım. 0 yazsak olmuyor. 0, 2, 4'e bölünmez. 12 4'e tam bölünür. 22 bölünmez. 32 4'e tam bölünür. Arasında yine dikkat ederseniz 2 fark varsa bir sonraki o zaman 52 4'e tam bölünür. 72 4'e tam bölünür ve 92 4'e tam bölünür. Dolayısıyla m'nin alabileceği değerler bunlardır. Toplamlarına bakalım. 9, 1, 10 geldi burası. 7 ile 3, 10 artı 5 daha 25 oldu toplamları. 10. sorumuzda 3 basamaklı sayının 5 ile bölümünden kalan 2 olduğuna göre demiş. Şimdi 5 ile bölünebilmede kural, normalde 5 ile bölünebilseydi x sayısı ya 0 olacaktı ya da 5 olacaktı. Kalan 2 olduğuna göre o zaman x 2 olabilir ki 2 sayısı 5'e bölündü kalan 2'dir. Ya da 7 olur. 7 sayısı da 5'e bölündü kalan 2'dir. Dolayısıyla x'in yerine alabileceğimiz değerler bunlar. Çarpımlarını istediği için 2 çarpı 7'den cevap 14 geldi. 11. sorumuzda 5 basamaklı sayısı 5 ile tam bölünüyor demiş. O zaman B sayısı ya 0'dır ya da 5'tir. İhtimallerimizi yazalım. A, 2, 3, 4, 0 olabilir burası. Burası da 5 olabilme ihtimalini yazdık. 3 ile bölümünden bir kalanı vermesi için demiş. Şimdi 3 ile bölünebilme diyorsa rakamlar toplamını yapacağız. İkisini ayrı ayrı inceleyeceğim. Burada öncelikle toplamadan önce 3'ün katları varsa atıyorum. 3 gitti. 4 ile 2'yi topladım 6. O da 3'ün katı olduğu için gitti. Dolayısıyla buradan tek a artı 0'dan a geldi. 3'ün katından bir kalanı vermesi için 3k artı 1 olarak yazdık. Buna göre burada a sayısı neler olabilir bakalım. 3'e bölündüğünde bir kalanı vermesi gerekiyorsa 1 gelir. 4 olabilir. 4 3'e bölündüğünde kalan 1'dir. Aynı şekilde 7 olabilir. Buraya bakalım. Buradaki 3'e bölünenleri atıyorum katlarını. 4 ile 2'yi topladım 6. Onu da katlı 3'ün katı. O da gitti. 5'i 3'e böldüm kalan 2. 2 artı 3'ün katından 1 fazla olacakmış. 1'i karşı tarafa attım. 1 artı a'nın 3'ün katı olması lazım. Buna göre a yerine yazabileceğim değerler 2 olabilir, 5 olabilir ve 8 olabilir. Buna göre farklı değerler toplamını istemiş bizden. Topladığımız zaman burası 12 geldi. Burası da 15 geldi. Dolayısıyla toplamları 27 oldu. 12. sorumuzda 432 basamaklı sayının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? 9 ile bölünebilmede kural rakamlar toplamı. Şimdi 432 basamaklı demiş bize. Buradaki ifadede rakamlarını mesela topladığımız zaman 432'yi aldık mesela. Rakamlarına baktık. 4, 7 yaptı. 2 daha 9 yaptı. 9'un tam katı olduğu için gitti. Dolayısıyla her birinde bir 432, 432. Hepsine rakamlar toplamı 9, 9. Burada da en son rakamlar toplamı 9. Dolayısıyla hepsi gitti. Geriye 0 değerimiz kaldı. 0 sayısının 9 ile bölümünden de kalanı sorduğu için bize kalan nedir? 0 olacaktır.
13. sorumuzda 5 basamaklı bir sayı verilmiş. Buna göre sayının 5 ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Şimdi bu sayımız 10 ile bölündüğünde kalan 9 olmuş. Buna göre biz buradaki ifade kalan 10 ile bölümünden kalan 9 ise direkt sonuçta 10 ile bölünmede kural nedir? Birler basamağı neyse kalan odur. 9 olduğuna göre buradaki kalanımız 4, 1, 3, x değerimizin buradan 9 olduğunu bulduk. Buna göre sayının 5 ile bölümünden kalanı sormuş bize. 5 ile bölünebilmede de kural birler basamağını yine aynı şekilde 5'e böldük. Kalan nedir? 4 olacaktır. 14. sorumuzda 5 basamaklı rakamları farklı sayının 6 ile tam bölünebilmesi için demiş. 6 ile bölünebilmesi için 3 ve 2 ile tam bölünebilmesi gerekiyor. Öncelikle 2 ile başlayalım. 2 ile bölünebilmesi için birler basamağının çift olması lazım. Y yerine 0, 2, 4, 6 ya da 8'den birini yazacağız. Rakamlar farklı dediğine göre burada 0 var, 0 alamam. 2 de var, 2'yi de alamam. 4 de var, 4'ü de alamam. Dolayısıyla 6 ya da 8'den birini kullanacağız. 2x, 4, 0, 6 ya da 2x, 4, 0, 8 olarak gelecektir sayımız. Şimdi 3 ile bölünebilme kuralına bakalım. 3 ile bölünebilme için de rakamlarını toplayacağım. Rakamlara baktığım zaman 6 3'ün tam katı. 4 ile 2'yi topladım, yine 3'ün tam katı. Gitti bunlar. Geriye bir tek x kaldı. X'in 3'ün katı olması lazım. Dolayısıyla x yerine yazabileceğimiz sayılar 0 olabilir, 3, 6 ve 9 olabilir. 0'ı zaten alamam. Bunun dışında 3, burada 6'yı kullandığım için 6'yı da alamam. 3 ya da 9'dan ikisinden birini alabilirim. Buraya baktığımda yine aynı şekilde 4 ile 2 rakamlarını topladığımızda 6, 3'ün tam katı gitti. 8'i 3'e böldüm, kalan 2. O zaman 2 artı x geldi buradan rakamlar toplamı. Burasını yine aynı şekilde 3'ün tam katı olmasını istiyoruz. X yerine yazabileceğimiz sayılar 1 olabilir, 4 olabilir ve 7 olabilir. 4 sayısı zaten vardı, 4'ü kullanamam. Bunun dışında 1 ya da 7'den birini kullanabilirim. X yerine kaç farklı değer gelebilir dediği için 3, 6, pardon 3, 9, 1 ve 7 olduğu için 4 rakam gelir. 15. sorumuzda 11 basamaklı bir sayı verilmiş. 11 ile bölümünden kalan sorulmuş. Şimdi 11 ile bölünmede kural şudur. Mesela A, B, C sayısı olduğunda artı birler basamağından başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi diye devam ediyor. Artıları bir grupta, eksileri bir grupta alıp işlem yapıyoruz. Dolayısıyla burada artı ile başladığımız zaman artı olanlar 3 geldi, 2 geldi, toplam 5 oldu. 3 daha 8 oldu, 2 daha 10 oldu, 13 ve 16 geldi. Artı gruptakilerin toplamı 16. Eksi parantezinde diğerlerini toplayalım. 3 var burada, 2, 5, 8 oldu, 10 oldu ve 13 oldu. Dolayısıyla buradaki farkın sonucu 11 bölümünden kalanı verecektir. Farkımız 3 olduğuna göre sayının 11 ile bölümünden kalanı 3'tür.
16. sorumuzda 3 basamak sayısı 15'in tam katıdır. 15 asal çarpanlarına ayırdığımızda 5 ve 3. Sayı o zaman hem 5'e hem de 3'e tam bölünecek demektir. Öncelikle 5 ile başlarız çünkü sadece birinci birler basamağını ilgilendiriyor. Dolayısıyla B sayısı 0 olabilir ya da 5 olabilir. A7 0, A7 5 olarak geldi. Buna göre 3 ile bölünebilmeye baktığımız zaman rakamlarını toplayacağız. 7'yi 3'e böldüğümüz zaman tek rakam zaten burada 7 var toplamda. 7'yi 3'e böldük, kalan 1. Dolayısıyla 1 artı A'nın 3'ün tam katı olması lazım. A yerine buradan 2 yazabilirim. Bunun dışında bir sonrakinde 5 yazabilirim. 6 ve 8 yazabilirim. 3'ün tam katını verecektir. Buradan aynı şekilde 7 ile 5'i topladık. 12. 3'ün tam katı olduğu için gitti bunlar. Sadece A kaldı. 3'ün katı olması için A yerine 3, 6 ve 9 yazabiliriz. Buna göre bunların dışında A hangisi olamaz dediğine göre bunların olmayan bir tek 7 değerimiz var. 17. sorumuzda önermelerden kaç tanesi doğrudur demiş. Birinci önermeye baktığımızda 2 ile tam bölünen her sayı 4 ile tam bölünebilir demiş. Şimdi 4 ile bölünen sayı 2 ile bölünür ama 2 ile bölünen her sayı 4 ile de bölünecek diye bir şey yok. Mesela 30 sayısı. 30 sayısı 2'ye tam bölünür ama 4 ile bölünmez. Dolayısıyla birinci öncül yanlış. İkincisinde 18 ile tam bölünen bir sayı 6 ile tam bölünebilir. Evet, çünkü 18'in içerisinde 6 çarpanı olduğu için dolayısıyla bu sayı 18'e bölünüyorsa 6 ile de tam bölünür deriz. Her pozitif tam sayı sıfıra tam bölünebilir. Hiçbir pozitif tam sayı sıfıra bölünmez. Yani zaten sıfıra bölünebilme gibi bir şey olmadığı için üçüncü öncülümüz yanlıştır. Dördüncüde 120'nin katı olan bir doğal sayı aynı zamanda 24'ün de bir katıdır demiş. Şimdi 120'nin çarpanlarına ayırsak 24 çarpı 5. Dolayısıyla 120'nin katı olan bir sayı aynı zamanda 24'ün de bir katı olmuş olacağı için 24'ün de bir katıdır ifadesi doğrudur. Dolayısıyla iki tane doğru cevabımız geldi.